Günaydın, hayırlı hafta sonları. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ben çok çok iyiyim. Sabahım, sabah şerifleriniz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biz bugün hazırlandık, işe gidiyoruz. Bir kahve içeyim, ondan sonra çıkayım yollara düşeyim dedim. Ne yaparsınız gece kuşları, gece uyanıp da Fatoş izleyen kuşlar, parmakları ağrıyan, elleri ağrıyan, ya gece uyku tutmayan, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerinde olsun inşallah. Allah ne muradınız varsa versin. Evet, sabah sabah yine başladık sohbetin koyuluğuna, has konulara. Bilmiyorum artık bugün ne anlatabiliriz, ne yapabiliriz? Hafta sonumuz geldi ya. İşte öyle, hafta sonu, hafta sonu. Bugün yine e, cumartesi, günlerden cumartesi. Sabah sabah gideceğiz artık, bire kadar mı çalışırız, beşe kadar mı çalışırız? Kendileri karar verecekler bugün. Dünden karar verirseydi daha iyiydi. Sevimciğimi arardım. Derdim Sevimciğim ben geliyorum. Öğleye kadar çalışırsak ben giderim. İnşallah öyle olur. Öğleden sonraya kalırsa, beşe kalırsa artık Sevim gelebilirse Sevim gelir. Yapacak bir şey yok. İş hayatı. Ne yapalım? İş bu, ekmek parası, mecburen katlanıyorsun, zorunlu kalıyorsun yani. Ne bileyim ya, hayat işte, böyle yaşayıp gidiyoruz. Mod düşük değil, kesinlikle modumuz düşük değil. Güler yüzlü, tatlı dili olmak kadar güzel bir şey yok. İnşallah Rabbim herkese nasip etsin böyle güler yüzlü, tatlı dilli olmayı. Bir tane kahve içeceğim, ondan sonra gideceğim. Daha vaktim var. Vaktim varken bir kahve içeyim. Sabahın altısında kalkıyorum. Ee, seviyorum evde kahvaltı yapıp gitmeyi seviyorum. O yüzden e, kahvaltımı daima evimde yapmayı tercih ediyorum. Ne bileyim ya, herkes atölyede yiyor ama ben sabah kahvaltı yapmadığım zaman kendimi kötü hissediyorum. Onun için de öncelikle e, evde kahvaltı yapmak istiyorum. Lakin o yüzden sabah erkenden kalkıyorum. İki saat erken oluyor. Yani bir saat erken oluyor normalde. Ee, ben bu arada hapımı içmedim. Hapımı içeyim müsaadeniz varsa. Şöyle bir hap içeyim. Tansiyon ilacımızı içmezsek sonumuz kötü oluyor. Onun için de içmek zorundayız. Bunu da kırmadan içe, içemiyoruz işte. Kırmamız gerekiyor. Şöyle bıçak yardımıyla ikiye bölüyoruz. Gel buraya arkadaş seni. Yarısını geri kutunun içerisine koyuyoruz. Ertesi gün içiyoruz. Ne yapalım? Bu da bize Bu hastalık da bize geçmişin bir hediyesi olsun. Ne diyelim? Ay ay. Geçmişten bize bir hediye. Yaşadığımız streslerden, yaşadığımız e, bunaltıcı yaşamdan büyük bir hediye. Rabbim beterinden korusun, başka yerlerimize zeval vermesin inşallah. İyi olacağız. Moralimizi yüksek tutarsak hiçbir şeycik yok. Moralimizi bozarsak birazcık yükseliyor. Canımızı sıkarsak, stres yaparsak. Dün iş yerinde neredeyse kavga çıkıyordu. O kavgaya ben de dahil oldum. Ee, yabancı uyruklu kadın, iki tane kadın var. Gene yabancı uyruklu bir kıza, zavallı kıza e, iş yüzünden sal-, saldıracaklardı neredeyse. Ağız dalaşı yapıyorlar, kıza bağırıyorlar çay paydosunda falan. Ee, oradan tabii ben kükredim. <laughs> Aslan olduğumu gösterdim yani. Dedim ki susun. Böyle yanlış yapmayın. O kız hatalı değil. Küçük kızdan ne istiyorsunuz dedim. Bağırdım, çağırdım biraz. Ses tonumu yükselttim tabii ki. Ee, neyse paydos bitti. İşbaşı yaptık. Bak olayı anlatıyorum ha. Paydos bitti. İşbaşı yaptık. Çalışıyoruz. Kimseden çıktı yok tabii ki. Ortalığı yatıştırdım. Ee, bayağı bir kükredi çünkü. Ee, sonra millet bana diyor sus, sakin ol, bir şey olmaz. Onlar kendi aralarında tartışıyorlar. O dedim olur mu ya, kendi aralarında tartışıyorlar. Sonuçta o kız dedim onun hatası değil yani sonuçta. Ona bağıramaz dedim. Sesini yükseltemez. Orada usta var. O dedim ya halleder. Usta geldi. Usta da bağırdı. Ben dedi burada eşek başı mıyım dedi. Ona söyleyeceğinizi bana söyleyeceksiniz. O da gelip bana söyleyecek. Hata kimdeyse gelip bana söyleyecek dedi. Gidip dedi kendisi dedi bağırıp çağırmayacak dedi. Tamam mı? Neyse e, olay bitti. E, herkes yerine geçti. Öğlen paydo- dört çay oldu. Karşı masaya oturdu o şeye, yabancı uyruklu iki hatun. Oradan bana, bana diyor ki seni camdan aşağı atarım diyor bana. Dedim gel at beni camdan aşağı, nasıl atacaksan dedim. Aslında bir şey yapacağımdan değil de o, o anki psikolojik men de şey olayı oldu. Sonra neyse e, dört çay oldu. Dört çayında kadın bana gülüyor. Kötü bağırdım ya ben ona, ters dedim mi? Ben gülüyorum, o da gülüyor. Böyle yaptım, o da böyle yaptı. <laughs> Yani insanları hemen şey biraz mağdur şey diye e, masum diye üzerine saldırmamak lazım arkadaşlar. O insanın hatası olsaydı e, usta zaten ona e, bir şeyler söylerdi. Hata yapmasın şudur budur derdi. Senin oradan saldırmana gerek yok. Evet, böyle bir olay yaşadık dün. Ama çok yorucu bir gündü gerçekten yani o e, işi alıyorsun eline, işi tam kendi yapacağın yere yapıyorsun. Bir bakıyorsun küçük geliyor, bir bakıyorsun büyük geliyor, bir bakıyorsun mola almış, parça küçük geliyor, söküyorsun, yeniden yapıyorsun. Bir, yani resmen bir terzane açmış gibi hissettim dün kendimi. Hani terzi, terziler e, bütün tamirleri yaparlar ya, hem tamir yaptım hem kendi işimi yaptım, bayağı bir yorulmuşum. Akşam videodan sonra yatıp uyumuşum, taş gibi uyumuşum var ya, nasıl uyuduğumu bilmiyorum. Sabah kalktım, oh mis, dinlenmişim, vücudum dinlenmiş, öyle uyandım.
Güzeldi yani, çok güzeldi. İstirahatimizi de yaptık. Bugün de inşallah öğleye kadar olur da biraz daha rahat oluruz. Evet, daha nasılsınız? Ümit ediyorum ki iyisinizdir. Ee, bazı arkadaşlar demiş ki dolabını görelim. Buyurun. Mor güllerin kokusuna yattım gönül uykusuna. Al beni de asker eyle sevenlerin ordusuna. Mor mor yaşayıp gidiyoruz işte. Mutfağımı ben de seviyorum. yüzde doksan dokuz mutfakta geçiyor zamanım. Salonu pek kullanmıyorum. Sevim geldikçe, televizyon izlemek istedikçe falan kullanıyorum orayı. Onun haricinde kullanmıyorum. Aman benim bir gelin var. Akşam aradım. Ee, büyük gelin. Kardeşim de benim oğlum oluyor ya. O büyük gelin var ya, aradım. Ne yapıyorsun, ne dedim. Kız dedim iki yorum yazamıyor mu? Parmaklarım mı ağrıyor? Niye yazmıyor yorum? İnsan dedim iki tane yorum yazar dedim. O kadar millet dedim. Allah razı olsun dedim. Hepsinden dedim yazıyorlar çatır çatır dedim. Sen dedim iki kelime mi esirgiyorsun? Bir parmak bası vermiş o kadar like. Bir de şey yapmış. Böyle yapmış o kadar. İnsan dedim biraz döktürür. Arkamdan dedim dedikodunu yapıyorum haberin olsun dedim. Ha dedim. <laughs> Güldü. <laughs> Küçük gelinim de aradı, ortanca gelinim. Ondan sonra ablamla konuştum. Ablamın interneti maalesef şey, yıldırım düştü evlerine. E, bacalarına yıldırım düştü. Ondan dolayı hem televizyonlar hem de e, internetler gitti. Bayağı bir zaman internetsiz kalacaklar galiba. Ya, ta, tadilatını yaptırana kadar. Öyle sıkıntılı bir dönemleri var. İnşallah o da geri dönüş yapacak bize ve mutlaka ki izleyecektir yani. Mutlaka ki yorum yazacaktır. Ee, evet arkadaşlar, bugün e, kısa bir video olsun. Sabahları böyle olsun, akşamları büyük uzun videolar yapıyoruz. Vallahi işte böyle yaşayıp gidiyoruz ya. Hayat işte herkese bir şeyler yaşatıyor yani. E, ne bileyim ya. E, güzel bir akşam, güzel bir sabah. Böyle, yalnız yalnız böyle yaşayıp gidiyoruz işte, ne yapalım. Kalbim, ama kalbim yalnız değil. Kalbimde, gönlümde, beynimde sizler varsınız. Türk toplumu ve yabancı devletlerden de yazanlar var. Ee, onlar da e, büyük destekçi oluyorlar. Teşekkür ediyorum herkese. Allah hepinizden razı olsun. Ee, te, binlerce kez şükran duyuyorum sizlere. Binlerce kez hayran duyuyorum. Şükürler olsun ki bu kadar sevenim varmış. Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın. Hayırlı günleriniz, hayırlı, hayırlı hafta sonlarınız olsun inşallah diyorum. Kendinize çok cici bakın. Öpüyorum sizleri. Canı gönülden, yürekten öpüyorum. Ta yürekten. Allah'a emanet olun.